Bugün seninle geçirdiğim koskocaman bir yıl oldu.
Bir yıl oldu.
Dilerim Allah'tan bu bir yıl gibi sonsuza kadar beraber oluruz. Şu an sana hissettiğim tüm duygularımı anlatabileceğim kadar anlatmaya çalışacağım.
Anlatacağım.
Neden anlatabileceğim kadar dedim biliyor musun?
Ha?
Her zamanki gibi yine seni düşünüyorum.
Seni.
Senin kokunu içime çekiyor ve senin hayalin karşımdaymış gibi yaşıyorum.
Yaşıyorum.
Sana söylemeyi çekindiğim bir şey var. Senin bile bilmediğin bir şey. Sen benim hayatımın ilkisin biliyor musun?
İlkisin.
Şu ana kadar hiç kimseye ama hiç kimseye içten seni seviyorum kelimesini kullanmadım.
Kullanmadım.
Ta ki beni benden alan cennet kokun ve kahverengi gözlerini görene dek.
Görene dek.
Ah ah. Senin için kızgın ateşlerde yanmak deseler, hiç takmadan yanarım.
Yanarım.
Senin için koskoca Sahra çölünde aç ve susuz kalmak deseler, yine de kalırım.
Kalırım.
Ve senin için ölümlerden ölüm deseler, hiç ama hiç düşünmeden senin için ölürüm.
Ölürüm.
Her zaman dediğim gibi ben sende tattım aşkı. Sende anladım bir tek kalmayı. Şu ana kadar seni sevdiğim kadar kimseyi ama hiç kimseyi seni sevdiğim kadar sevmedim.
Sevmedim.
Seni gerçekten çok ama çok seviyorum Ceylan.
Çok seviyorum.
Senden tek bir isteğim var. Ne biliyor musun? Ne biliyor musun? Ömrüm olur musun? Benimle beraber çürür müsün aşkım benim? Seni canım, hayatım, kendimden bir parça olmanı istiyorum. Ve şu an yemin ediyorum seni kimseye yar etmeyeceğim.
Etmeyeceğim.
Sen benim, sadece benim olacaksın.
Benim.
Benim kadınım olacaksın. Seni çok seviyorum meleğim. Çok seviyorum. Bu arada bugün sevgililer günü. Sana hala bir yıl önceki gibi aşığım. Sevgililer gününü kutlamak isterim. Ama sen benim sevgilim değil, sevdiğimsin. Seni sevdiğim için ve seni bugünkü gibi tanıdığım için, kısacası benim olduğun için çok mutluyum.
Çok mutluyum.
Seninle birlikte olduğum için ve seni sevdiğim için çok şanslıyım.
Çok şanslıyım.
Seni seviyorum Ceylan. Seni seviyorum meleğim.
Seviyorum.
Seni seviyorum.
Seviyorum.
Tam bir yıl oldu
Seninle aşkım ömrümüz yettikçe beraber olalım. Gözlerin gitmez bir an aklımdan, hep yanımda olsan, kollarıma sarsan. Tam bir yıl oldu seninle aşkım, ömrümüz yettikçe beraber olalım. Gözlerin gitmez bir an aklımdan, hep yanımda olsan, kollarıma sarsan.